Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok kolay bir modelle geldim. Modelimiz tek sırada tek iple işlenen bir model. Şurada gördüğünüz mor ipimle işleyeceğim modelimizi. Hemen renk numarasını söyleyeyim. Altın Başak 760 numara mor ip kullanacağım ben. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Tek sıra tek iple yapılan modeller genelde çok kullanışlı ve kolay oluyor. Çok, çok çabuk bitebiliyor. Böyle birkaç tane hediyelik yazma işleyen arkadaşlar için çok ideal olabilecek bir model. Hemen modelimize başlamak istiyorum. Modelimiz şu şekilde. Göstereyim ben modelimizi. Şu şekilde olacak modelimiz. Ben hemen birkaç tane daha çiçek yapayım. Bir tane zincir çekmiştim. 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım trabzanın altından dolanıyorum. Buraya bir kirpik yaptım. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım trabzanımıza. 5. sık iğnemizi trabzanımızla aynı olan kutucuğumuzdan batıyorum şu şekilde. Buraya bir tane ara model yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumuzun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yine şöyle bir görüntü elde ettim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum bu kez. Burada şu yaptığımız ilk çektiğim zincirin tam dibine batıyorum şuraya. Burada bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvadan giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzan ve zincirin arasından giriyorum. Buraya bir kirpik yapıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine büyük yuvamdan batıyorum. Baş almadan. Şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi bu görüntüden, bu yapraktan 2 tane daha yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan.
2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım trabzan ve zincirin arasından girerek kirpiğimi oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Büyük yuvamdan battım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yine battım yuvamdan. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Battım trabzanımla zincirimin arasından kirpiğimi oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan yine büyük yuvama batıyorum. Şu şekilde 3 tane yonca yaprağı gibi yaprak oluşturduk. Şimdi buradan bu yaptığımız trabzanın altından dolandım. Sık iğne ile aşağıya doğru iniyorum şimdi. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım buraya. 5. sık iğnemizi trabzanımızla aynı olan kutucuğumuzdan giriyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumuzun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım. Buraya bir kirpik yaptım. Şimdi oradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğneme trabzanımla aynı olan kutumdan batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Yine 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumuzdan batıyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum bu kez. Şöyle göstereyim. Her çiçeğin arasında bir tane model çimen bırakıyoruz. İkincisinde çiçeğimizi yapıyoruz. Çiçeğimizi yaparken de modelin 4 zincirimi çekip modelin arka tarafını çeviriyorum. Ki burada yuvam ön tarafa düşsün diye. Baş almadan battım ilk zincirime. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim tekrar. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım trabzan ve zincirin arasından girdim. Buraya bir kirpik yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yaptığım yuvadan baş almadan girdim.
Modelimiz çok kolay ve zevkli arkadaşlar. Dediğim gibi çok çabuk bitirebileceğiniz, ip kesmek, kırmak istemeyenler için ideal bir model. 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Battım. 3 zincirimi çektim. Baş almadan büyük yuvamdan battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yine yuvamdan battım. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Zincir ve trabzan arasından girdim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Büyük yuvamdan girdim. Şu şekilde. Şimdi burada trabzanın altından dolandım. 1, 2, 3 ve 4. sık iğnemi yaptım. 5. sık iğnemizi trabzanımla aynı olan kutucuğuma battım. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yine iki kez baş alıp 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından batıyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıkıp burada da 4 tane zincirimi çektim. Kirpikli aramı yapıyorum. Aşağıya doğru da şimdi 4 tane sık iğnemi yapıp bırakacağım. 4 tane sık iğnemi yaptım. 5. sık iğnemizi kutucuğumuzun altından girdim. Şu şekilde modelimiz oluştu. Çok güzel, çok kolay. Herkesin de rahatlıkla yapabileceği bir model. Tekrar etmek istemiyorum. Yeterince anlaşıldığını düşünüyorum ben. Anlamadığınız bir yer olursa videomu biraz geriye sarıp tekrar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bu ve daha bunun gibi birçok modelimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfamda mevcut arkadaşlar. Oya Bohçam. Oradan bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısını tıklayarak. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi de beğendiyseniz sol altta beğen butonu var. Ona basarak ve bana yorum atarak da destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın demiştim ama arkadaşlar. Şu son kalan çiçeğimi de yapıp tekrar göstermek istedim. Bu şekilde modelimiz. Herkese kolay gelsin. Yapacak olan herkese. Tekrar hoşça kalın.